Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle kitap in-, bir tane daha kitap incelemesi yapacağız. Mucize Ronaldo ile Cennet Testleri. Mucize Ronaldo ile başlayalım. Mucize Ronaldo'yu bir Türk yazmış. Uğur Önver. Siyah Çocuk isimli bir yayından. Kapak fotoğrafında Ronaldo'nun kendisi var. Portekiz'de oynuyor o zaman. Arkası da böyle. Açıklaması. Yine Siyah Çocuk kendisi. Bu kitap özeti, bu kitap Cristiano Ronaldo'nun yaşam öyküsüne açılan minik bir penceredir. O pencereden içeriye baktığınızda futbolun prensi Ronaldo'nun daha önce hiç bilmediğiniz yönlerini öğreneceksiniz. Bu kitapta sıfırdan başlayıp adım adım zirveye tırmanan Portekizli fakir bir ailenin çocuğu olan Ronaldo'nun hırsı, hırsını, korkularını ve hayalini gerçekleştirmek, gerçekleştirmek için çıktığı yolda karşılaştığı zorlukları okuyacaksınız. Şimdiye kadar beş kez FIFA Ballon d'Or ve dört kez Altın Ayakkabı ödülünü kazanan Ronaldo, Avrupalı bir futbolcu olarak bu ödülleri, ödülleri en çok kazanan kişidir. Kariyer, kariyeri boyunca Ronaldo otuz dört kupa kazanmıştır. yedi lig şampiyonluğu, beş UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da buna dahil, dahildir. Şampiyonlar Ligi'nde en çok maçta oynayan, en çok gol atan ve asist yapan oyuncudur. Ayrıca milli takımda en fazla gol atan kişidir. bin yüzden fazla resmi maça çıkan birkaç futbolcudan bir tanesi, birisidir. Ve sekiz yüzden fazla gole imza atmıştır. Futbol tarihinin en golcü oyuncusudur. Futbol zirvesinde Ronaldo'nun Ronaldo mucizesinin parlak ışığını bu kitapta bulacaksınız diyor arkadaşlar. Attığı gol ay. Şampiyonlar Ligi'nde yüz seksen üç maç oynamış. yüz kırk gol atmış. kırk iki asist, yap-, asist yapmış. Ve, e, milli takımında en fazla gol atmış. Bu da yüz on sekiz. Arkadaşlar kitabın kapağı, kapağı karton. İlk başta şeyin açıklaması yazarın. Heh, bir de e, tabii, neydi? İkinci basılmış bu kitap. E, olduğu grup futbolun yıldızları. Mesela Messi de e, futbolun neleri, neleriydi tam hatırlamıyorum. Böyle arada sırada resim var. Ama çok az. Yazılar böyle küçük.
Mesela burada bir resim var. Cristiano Ronaldo iki bin üç yılında Portekiz milli takım formasıyla. Arkadaşlar, ee, yazar Uğur Önver hakem gibi nasıldı? Hakem gibi anlatıyor. Sanki teknik direktörüymüş gibi. Kitap güzel. Okumanızı öneririm. Nereden aldığını hatırlamıyorum. Ve sıradaki kitap Minecraft Cennet Testleri. Mojang tarafından onaylanmış bir kitap. Sue Davis'in yazdığı bir kitap. X-Libris'in isimli bir ne deniyordu? Yayın evinin yayınladığı bir kitap. Kitap böyle. Bölümlü. Mesela dokuzuncu, on ikinci. Bölüm isimleri tam yok. Yani bölümlerin isimleri yok. Başka kitapları da var serinin. Ee, kitabı D N R'da bulabilirsiniz. Minecraft Ada, Minecraft Cennet Testleri, Minecraft'ta, Minecraft Ejderha, Minecraft Enkaz, Minecraft Kayıp Günlük, Kaza, Son ve Yolculuk. Arkasını okuyorum. Gümüş Meşeler Parkı'nın tam ortasında doğdum. Bu diyar ismini Reis ile birlikte vermiştik. Aslında burada ne gümüş ne de meşe ağaçları vardı. Ahşap kalaslardan ve sopadan tabela yapmayı ilk öğrendiğimizde aklımıza bu isim gelmişti. Tabelayı, tabelayı toprağa saplayıp ismi yazmış ve Minecraft'ın büyük dünyasına kendi özel köşemize bu adı vermiştik. Gümüş Meşeler Parkı bizim cennetimiz. Ya da cennetimizdi. Çünkü varoluşundan beri buraya her geldiğimizde bulduğum dostluk ve eğlencenin yerine kos-, koskoca bir sessizlik var şimdi. Nereye baksam uzun süre değişme, değiş, değişemeyebilecek bir eksiklik kendini hissettiriyor. Ben, ben, Tris, çevrim dışı. Arkadaşlar kitapta şey, e, kitabın baş, kitabın başrolünde olan kişi bir kız. Arkadaşlarıyla Minecraft'a girip oyun oynuyor. Modlu bir şekilde. Böyle kısmı bir de. Mesela ikinci kısmı. Anarşiya ve Okuri. Kitap açıldığında başta e, bir iki yazı var.
Sonra yine e, kitap, kitapla ilgili ayrıntılı bilgi. Dediğim gibi kitap D and R'da bulabilirsiniz. Hayatın en tehlikeli yolculuklarında bulduğumuz arkadaşlar ve yol boyunca bize öğrettikleri için dersler için de başlıyor. Ee, söylemeyi unuttum. Ölümsüzlük totemi var burada. Yine Minecraft Mojang. Arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.